Merhaba arkadaşlar. Bugün aracım için D P F temizliği için arkadaşlar ben bir jenerasyon yaptım ve testini yapmak için bir başlangıç yaptım. Aracım da şu an dizel partikül filtresi statik jenerasyon istiyor diye kendi yaptı ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin beş yüz devre sabit tuttu ve bu da bir e, otuz kırk dakika sürebileceğini mesajını verdi. Araç şu an e, bu şekilde kendi gaz veriyor. En sonunda araç ısınınca biraz daha devre yükseltir. E, şu an araç partikül temizliğini kendisi bilgisayarla, bilgisayar yazılımı orijinal cihazla kendi yapmış oluyor. Bu da aracımızda bir temizliğinin yapılmasını bu şekilde yapılıp yapılmayacağını söylüyor zaten yazılımın kendi yazılımında. Birazdan kutu dolar. Buradaki dolma herhalde yüzde olarak dolmasını bekliyoruz aracımızda. Evet arkadaşlar, beş dakika oldu. Aynı şekilde saati de göstereyim. İşlemimiz devam ediyor. Fanımız çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar egzozda ne kadar birikmiş yakıt varsa bunu egzozu beş yüz derece sıcaklığına ulaştırıp ve bunu en son atmaya yarayan bir orijinal kendi sisteminde arkadaşlar bu şekilde bir işlem aslında yapılması gereken bir işlem arkadaşlar. Bu kendi programı orijinal şeyinde programda da bunu e, zaten söylüyor. Bunun yapılması gerekip gereke, gerekmediğini burada gördüğünüz gibi aynı şekilde yapmış olduk. Devamında tekrar bakalım arkadaşlar. Şuradaki kutucuk dolana kadar bekleyeceğiz herhalde. Arkadaşlar on beş dakika gibi bir süre oldu. Zaten bir elli dakika sürebilir diye bir uyarı vermişti. Şu an işlem hala devam ediyor. Ve dolma gerçekleşiyor. Bu şekilde göstereyim size. D P F temizliği arkadaşlar İlla ki bir sefer, yılda bir sefer olabilir. Bunun temizliğini yapmanız gerekir. Tıkanmaması için gerekli olan bir durum.
Arkadaşlar aracımızda şu an D P F temizliği için şu an rölantiye aldı ve burada devam ediyor işlem. Rölantiye aldı bilgisayarı, aracı bilgisayar. Kutucuk dolana kadar bekleyecek herhalde. Şu an rölanti'de turbo ile alakalı herhalde veya yağlama ile alakalı. Bu arttırdı bir saate yakın arkadaşlar. Bir saat değil de elli dakika, kırk dakika, kırk dakika elli dakika sürüyor ee, bu işlem temizleme için. Ve ben burada suyu ve yağını kontrol ettikten sonra bunu yapın. Ve kaputu açıp motor e, koruma kapağını da söktüm. Buradan egzozdan arkadaşlar yüksek ısıya ulaşmasını söyledi zaten başlangıçta. beş yüz santigrat dereceye ulaşması gerekiyor ve bunu bu şekilde soğutmasına geçti büyük ihtimal. Şu an motoru soğutturup durmasını bekleyeceğiz herhalde ve sonunu bekliyorum. Tekrar video daha çekeceğim. Bu şekilde mo- motor sıcaklığımız ve rölantiye aldı. Saat mi şu an bu? Bekliyorum bitmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi bir e, uyarı verdi. Statik jenerasyon başarısız. Kurum miktarı hala maksimum sınırının üstünde olmasına rağmen statik jenerasyon tamamlan, tamamlandı. Böyle durumlarda statik jenerasyon en fazla iki kere daha tekrarlanması önerilir. Yani bir daha yapılmasını istiyor. Çok fazla olan olduğundan. Eğer motor hızı yüksekse rölantiye düşene kadar bekleyin, sonra motoru kapatın. Şu an eğer motor hızı şu an normal. Tamam dedik. Servis prosedürü kesildi. İşlem bitti. Aracımız bu şekilde bitirmiş oldu jenerasyonunu. Bunu tavsiye ederiz ve cihaz zaten söylüyor. Kurum çok fazla yüksek kurum olduğundan dolayı işlem bitti. elli dakika sonuna ulaşıldı ama bir tekrarını daha yapmak istiyor diyor aracınız. Bunu da e, başka bir güne tekrar bir tekrar kontrol edeceğim. Programda istiyorum istemiyorum olarak da tekrar yapacağım. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.